17. Ders Meddi Arız, Meddi Lin. Meddi Arız. Harfi medden sonra arızi sukun, durulduğunda ortaya çıkan, geçildiğinde okunmayan gelirse meddi arız olur. 4 elif miktarı uzatılır. Meddi caizdir. Hadır usulü okuyuşta en az bir elif miktarı uzatılır.
Muhtedun.
Meddi arızın hükmü. 1. Son harfin harekesi üstün ise 3 vecih ile okunabilir. A. Tul ile 4 elif miktarı uzatarak okumak.
Halidin.
B. Tavassut, orta, 2-3 elif miktarı ile okumak.
Halidin.
C. Kasır, kısa, bir elif miktarı ile okumak.
Halidin.
2. Son harfin harekesi esre ise 4 vecih ile okunabilir. A. Tul.
Allamul guyub.
B. Tavassut.
Allamul guyub.
C. Kasır.
Allamul guyub.
D. Revm ile gizli bir ses ile son harfin harekesini belirterek okumak.
Allamul guyub.
3. Son harfin harekesi ötre ise 7 vecih ile okunabilir. A. Tul ile okumak.
Nesta'in.
B. Tavassut ile okumak.
Nesta'in.
C. Kasr ile okumak.
Nesta'in.
D. Tul ile işmam.
Nesta'in.
E. Tavassut ile işmam.
Nesta'in.
F. Kasır ile işmam.
Nesta'in.
G. Revm.
Nesta'inu.
İşmam. Sukundan sonra ötre harekesine işaret ederek dudakların ileriye doğru toplanmasıdır. Meddilin. Kendisi cezimli, kendisinden önceki harfin harekesi üstün olan vav veya y'den sonra sukun gelirse meddilin olur. Hadır usulü okuyuşta lin harfleri en fazla 3 elif miktarı uzatılır.
Havf.
Lin harfi vav olduğu zaman vav'dan bir sonraki harfe geçerken dudaklar geriye çekilir. Lin harfinden sonra gelen sukun, sukunu lazım olursa 3 elif miktarı uzatılır.
Ayn.